Çok kasıyor Ali. Oy. Oo. O takım bize mi geliyor?
Abi bir tanesi önümüze iniyor. Ortaya iniyor.
Ne yapıyor bu ya? Allah'ım ya.
Ama orada bir silah var.
Silahını alalım. Bot düşmeyi düşünüyor mu? Bizim fişek ne oldu?
Drop geldi.
Beni vurabilir. Kuleyi vururum abi bunu.
Önümüz baygın değil mi abi sen?
Bakarsa. Al sana AVM kardeşim, bir daha öyle bakma.
Evet, önümüzde.
Ben bir de seni çekeyim, sen gör gününü. Bir tane vurdum.
Şurada bir tanesi çok
Marked a location.
Bak tutmaya gidiyor. Tutmaya. Kuleyi tutmaya gidiyor. Öldü. Kule de. Tamam, kule kaldı. Burada.
Enemies ahead!
Tam burada ha.
çıkıyorum abi.
Bakarsa vururum da bakmıyor ki. Tam en son lan Demir. Tam da şu kutu vuramıyorum ya. Öbürküsünde bir şey var mı? Gözükmüyor ya. Allah Allah. Kalkmış gibi gözüküyor.
Kim abi M4 aldın mı?
Enemies ahead!
Abi bu. Burada.
Evet.
Algo kim kullanıyor?
Enemies ahead!
Binanın arkası.
Bak geri döndü.
Böyle bir çalma görmedim ben.
Sana yemin ederim var ya, adama vurdum. Benim oyunda sıkıntı var. Bende düşmedi olarak gözüküyor. Ben söyleyeyim. Niye yemiyor adam? Dedi bir tane ayağından. Oyunumda sıkıntı yoksa ben hiçbir şey demiyorum. Attım mermi delaylı gidiyor. O ya.
Cem abi.
Tamam.
Oy.
Alsana abi.
Al al.
Bilmiyorum, anlamadım. Oha! Lan git.
Diğeri nerede ya?
Şurada direkt.
Gördüm.
Marked a location.
Oha ölsene bu. Al sen şey yaparsın, çekersin.
Adamla bırakmış abi.
Hemen çekelim.
Abi, abi başka.
Fişek atan var.
En son buggy'nin yanındaydı.
En az iki ses aldım.
İçeriye mi kaçtı Halil? Alt katta. Kamuflaj. Atladı. Oy. M4'e hiç güvenim yok. Hii, kasıyor. Oğlum ya.
Oha geberdi.
Oo.
Ay ay. Geldi tepe geldi.
Aa karşı karşı.
Sıkın şunlara. Çok yedi çok. Yemin ederim çok yediler. Bir baygın. Oynayın direkt başka tepe gelecek. Beklemen lazım.
Oyna oyna.
Oynuyorum.
Canı çok. Sağ geldi sağ.
Çok kasıyor. Çok kasıyor Halil. Canı yok. Sen de hadi.
Canı yok hadi.
Tamam.
Aa başkası burada.
Hemen tut hemen tut hemen.
Bir fişek atılmış ya. Nerede onlar? Biraz önce bakıyordu.
Aa sağ öldü, direkt öldü.
Şurada iki kişi olması lazım. Ağaçtan bakıyorlardı.
Bot muydu acaba?
Enemies ahead!
Sol tepelerini alsak mı ya?
Orası çok karışık ya. Yemin ederim yamuldum. <laughs> Benim bilgisayarda sıkıntı var ya da oyunda.
Bulutlar nerede ya? Ha buradaymış.
Abi ne oluyor? <laughs> Bak aşağıdalar. Arabaları var. Bitirdiler mi? Yatıyor karşıda.
Enemies ahead!
Lan öldüm kardeşim. Nereden atıyor? Taş mı?
Ay lan yerde yerde ağacın solunda.
Gel.
Değil.
Mi? Oy kafasına patladı. Git soluna açılsana. Halil.
Enemies ahead!
Nasıl düşmedi? Öldü. Görüşürüz kardeşim.
Abi.
<laughs>
Bunu kasta karman.
Sağ ol Fehmi, hoş geldin.
Gel.
Öyle.
Kill rekoru mu kırıyoruz? Ne yapıyoruz?
O kas mı?
17 Ah be. Hasarlar bayağı vardır ama.
Önümü
Daha alan koşuyor.
Ferhat hoş geldin.
vur hadi vur kill rekorunu. Dön ateş et dön.
Bagile mi gelmiş bu?
Dümdüz koşuyor.
Adamı var ha. Adamı var. İçeriden sanki silah attı. Ben mi yanlış duydum? Yoksa yankılandı mı silah? Bak bak burada ta. Koşuyor.
Enemies ahead!
Attığım yere gitsen açıktan koşuyor. Lan nereye gitti? Render'daydı. Burada. Bak burada.
Enemies ahead!
Oy! <laughs> Bir kaldı. <laughs> Adamı görmüyordum. Sonradan gördüm. Vurdum. Vay be. Çift drop atmış. Yalnız size video. Video çıktı. <laughs>
Aynı anda sıksanıza bakalım nasıl ses çıkacak AVM'den.
Nasıl yani?
1, 2, 3.
Bende susturucu var. Vay, herkes AVM var. En çok AVM'yi kullanan benim herhalde oyunda. Gördüm sanki burada bir şey var ya.
Enemies ahead!
Yatıyor mu yoksa orada? Kara bir şey gördüm. Ağacın orada. Taş mı? Taş taş. Son bir neredesin ya?
Ha, bu evlerin orada bir yer.
Bu vuruşa da bir beğeni isteriz. <laughs> Olabilir. Loot atıyordur bence. <laughs> Güzeldi güzel. Atarız. Nerede bu ya? Adam sırra kadem bastı. Aşağı falan düşmüş olmasın? Gördüm. Selamun aleyküm. Lan vuramadım Victor'ı. Burada burada. Ay. <laughs> Nereye pusmuş biliyor musun? Taşların oraya pusmuş. Kıyıya. Hani biz orada AVM attık ya.
Gördüm gördüm. Yanındayım.
Çıkmamış hiç ya. Winimiz geldi chat. Bu win'e birer beğeni alırız. Güzeldi. Oh, Victor. Yayında az var. Mustafa merhaba, hoş geldin.